Yağ, Çevkim adında atık yağ dönüşüm e, fabrikası. Burada çıkıyor yangın. Saat işte dokuz otuz sıralarında sabah. E, bir yaralımız var. Darıca Farabi Devlet Hastanesi'ne.
Yaralı çalışanlardan mı?
E, öyle olması lazım tabii. Tam olarak onu da bilmiyoruz. E, şu an itibariyle itfaiye e, görevlilerimiz hem ilçemizde bulunan organize sanayilerin e, gerekse e, civardaki e, kimya fabrikalarının itfaiye araçlarıyla Büyükşehir Belediyesi'nin itfaiye araçları müdahale ediyorlar.
Yangında durum ne efendim şu anda? Kontrol altına alındı mı?
Şu an itibariyle sizler de görüyorsunuz kontrol altında gibi gözüküyor. Fakat içinde tam olarak ne kadar malzeme olduğu, yanıcı malzeme olduğu tam bilinmediği için onu da söylemek için erken.